Ödüm patladı. Ne yapıyorsun Feyyza ya? İçim çıktı yemin ederim.
Takip ediyorsunuz lan beni.
Yo.
Ne münasebet. Ulan 2 dakikada ayağa düşürdünüz delikanlılığı be. Dağ gibi delikanlılar bir bitti kadın yüzünden 2 dakikada sattınız. Takip ediyoruz desenize lan. Desenize takip ediyoruz diye.
Bir kadın yüzünden mi? Tabii gurur duydum da. Kim bitli? He? Dedikodu o. Yıllar öncesinde yaşanmış bir olay.
Bacım, <clears throat> izin verirseniz ben açıklayayım.
Daha fazla konuşup gururunuzla oynamak istemiyorum. Size ümit vermek istemiyorum. Ben size karşı dolu değilim. Ama yani gurur duydum güzelliğimle tabii. <laughs>
Ya ablacığım sen değil ya. Kankan yok mu senin? Biz ona hastayız.
Kim? Neşe mi? Gene mi Neşe?
Neşe kim ya? O değil. Onun yanındaki. Aysel.
Aysel mi? Ama biz üç silahşörlerdik. Erkekleri kılıcımızla oynatıp donumuzda sallayacaktık. Şimdi onların ikisinde talibi var. Ben kaldım öylece ortada.
Bacım, biz senin Aysel arkadaşını... Don mu dedi o? İp. Aysel'e talibiz. Sen de onun en yakın arkadaşı olduğun için ilk önce seninle arkadaş olalım istedik. Yani lisedeyken böyleydi. Güzel kızla tanışmak için onun çirkin arkadaşıyla arkadaş olunurdu ilk. Bir hatamız olduysa özür dileriz bak.
Yani siz niye çoğul konuşuyorsunuz ben onu anlamadım. Kaç kişi talipsiniz?
Patron, hakikaten öyle çoğul konuşma. Tuhaf bir durum oluyor. İç dinamiklerimizi bilmiyorlar. Sapık sanıyorlar sonra bizi. Lütfen rica ediyorum ama. Lütfen ama ya. Lütfen. Aa, lütfen.
Ne yapsak? Ortak bir damat adayı mı belirlesek? Değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Çirkin mi dedin sen bana? Çirkin mi? Nefret ediyorum sizden. İğreniyorum. Aptal gangsterler.
Aa! Topuğu battı. Yürü! Donla kalan. B planımız var mıydı lan bizim? A planı koşarak uzaklaşıyor çünkü.
Ya bir kız yüzünden. İşimiz var abicim bizim daha. Biz daha adam vuracağız ya. Anlaştığımız adam bekliyor. Siz hala çapkınlığın peşindesiniz ya.
Seviyoruz lan.
Tamam lan tamam. Şu işi halledelim, ben size yardım edeceğim. Ama önce iş. Ya söz yardım edeceğim vallahi bak. Hadi, hadi yürü. Önce iş.
Metin, bu ne?
Halı.
Ay içinde biri mi var?
Yo.
Ay, görmemişin oğlu olmuş, heyecandan saçmalamış diyelim de. Halı bey, ne kadar gösteriş yapabilirsin ki?
Halı deyip geçme kızım. Elde dokunmuş. Kuş tüyü desenler var üstünde. Pahalı yani.
Ay canım ya. Ama helal olsun. Sektörden kazandığını yine sektöre harcıyorsun. Kuş beyinli. Niye getirdin halıyı eczaneye?
Kuş beğendi ne lan? Hediye aldım sana.
Hediye mi aldın?
Hı hı. Fena mı yaptım? Ayacıkların üşümesin diye.
Sebep?
Sebep mi lazım? Bugün Şili'de köleliğin yasaklanmasının 191. yılı.
Vallahi mı? Ben sana bir şey almadım.
<laughs> Unutmuşsun işte. Şaşkın. Buzdolabının yanına mı bırakayım? Nereye bırakayım?
Niye? Ha kutuyu diyorsun Emrah'ın getirdiği.
Buzdolabı yok mu lan içinde? Boş mu bu?
Hı.
O zaman sen hediyeni şey yap. İyi günde. Şuraya bırakıyorum artık bunu. Şili'de köleliğin yasaklanmasının 191. yılını unutmuş. Emperyalist mi ne? Emrah ne olduğu belli değil. Boy 1.70. Kilo 70.4. Karakter 0. En sevdiği yemek sokak lahmacunu. En sevdiği film Amerikan Ninja 1. En güldüğü şey komik düşen insanlar videosu. Terbiyesiz adam. Ben ne sevsem onu seviyor. Hadi Amerikan Ninja lahmacun tamam da ben... Korkmuyor bir de arkadaş ya. Nasıl bir kendine güven varsa adamda. Ama oğlum ben senin var ya, attığın her adımı, aldığın her nefesi, döktüğün her gözyaşını, yolladığın her bakışı, saçının her telini, elinin her parmağını, bıyığının her kılını, vücudundaki her hücreyi ben... Neyse ya, şimdi Ramazan Ramazan.
Geldin mi? Yer verin.
Ben sağ kolum abi. Onay versin.
Hiç kalkamam abi. İlk önce ben oturdum zaten. Hüseyin versin. Lan zaten yarım göt oturuyorum. Bana ne, ben kalkmam.
Çok affedersiniz. O zaman şöyle yapalım.
Buyur kardeşim.
Abi sizdeki bu özgüveni ben Don Corleone'de bile görmedim.
Don mu dedi o? Allah Allah oğlum bugün de... Evet.
Gündüz vakti cebinizde emanetle. Pes vallahi. Hiç mi çekinmiyorsunuz polisten falan? Pes vallahi. Siyah takım pişirmiyor mu ya?
Pişiriyor vallahi. Ebem sikildi. Ama yapacak bir şey yok. Racon böyle. Sen getirdin mi adamın fotoğrafını? Yalnız biraz acele edelim. Pişik yolda.
Tipini siktiğim.
Yok lan. Gideri var. Kilo verse gideri var. Bu ne lan? Top gibi surat.
Oğlum. Tamam. İşinize konsantre olun. Ekmeğimize bakalım şurada. Sonra Aysel'e gideceğiz lan. Ne diyorduk?
Vallahi fotoğraf bu. Saat saat adamın nerede olduğu kağıtta yazıyor. Bundan sonrası size kalmış. Ne zaman hallolur?
Anında. Bu bana avcılarla Rüstem'i temizlememizi hatırlattı. Onu da aynı gün içinde halletmiştik.
Avcılarla neyle? Hiç Kasımpaşalı falan der gibi olmadı o.
Esas Çapalı Deli Utku'yu şişlemiştik. On adamının arasında hem de. Ona benzettim ben de. Ne diyorsunuz oğlum siz? Son an reklamı yapıyoruz reis. Rakam yükseltiyoruz. Bana da en çok şeyi hatırlattın. Ortaköylü Bertuğ Umar izlememizdi. Bence öyle yani. Temiz iş. Tereyağından kıl çeker gibi.
Hepsini siz mi yaptınız şimdi?
Allah Allah.
Ne sandın? Sen şimdi boş insan zannetme bizi. Adam öldürmek bizim için rutin. Ha sen bir fotoğraf verirsin, bu yaşasın dersin. Belki onu beceremeyebiliriz ha? <laughs>
O zaman hep beraber kol düğmeme doğru bir cevap alayım ben. Öldürecek misiniz adamı?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Alalım gençleri.
Gençleri alalım.
Polis. Hadi. Hadi.
Bir dakika amirim, lütfen rica ediyorum. Bir saniye amirim.
Abi yalnız kafaya dikkat edersin.
Şey konuşuyoruz.
Sonra Sivas'taki dedem de dönmüş demiş ki remember, remember the 5th of November. Yani unutma. Unutulanlar unutanları asla unutmazlar.
Ulan beyaz eşyacı Hakan, muhabbetiniz bol olsun.
Kirven, ne işin var senin burada ya?
Kirven mi? Sen sünnet oldun mu lan? Aç bakacağım.
O nereden çıktı lan vefasız? Rüyanda mı gördün de merak ettin? Al.
Lan! Lan!
Metin, hayırdır abi benim dükkanda?
Şimdi kardeşim sen beni falan boş ver de. Arkadaş kim? Şen şakrak muhabbetler falan. Lan beyaz eşyacı Hakan. Ben mahallenin itleriyle haber salmadım mı? Bir daha bu şerefsize, bu kara deliğe kimse yüz vermeyecek demedim mi?
Vallahi biz Emrah kardeşimle sohbet muhabbet ediyoruz. Kim karışır Metin?
He, şimdi öyle mi oldu? Çıkardım lan seni halı saha listesinden. Sik. Gelme lan bir daha maça falan.
Metin, 6 aydır hangi maça geliyorsun birader? Kimi nereden çıkartıyorsun?
Çıkartma yok ya. Beyler çıkartma yok. Allah aşkına olaylar bu raddeye varmasın Metin, lütfen rica ediyorum ya. Metin kardeşim istediğin zaman gelebilirsin. Kaleci eksiğimiz oluyor hep.
Ne dedi lan bu? Kaleci mi dedi lan bana bu?
Sen ilgini alakanı çekince dağılıyorduk az kalsın. Allah'tan Emrah kardeşim geldi de.
Ne diyorsun ya?
Böyle konuşma Hakan. Kim olsa aynı şeyi yapardı. Benim yanımda böyle konuşma bari. Başkalarının yanında konuş da herkes duysun.
Emrah kardeşim sağ olsun. Mahallenin takımını yeniden topladı. Yeni forma aldı. Doping ilacı getirdi. Sayesinde son 8 maçımızı kazandık. Üst, alt, yanman. Bütün mahalleleri yendik.
Ulan şerefsiz. Sen benim halı saha takımımı da mı sahiplendin? Bela mısın oğlum sen ha? Bela mısın lan sen? Şşş.
Metin, bela mela ayıp oluyor birader.
Ama Hakan'cığım bak bu adam var ya.
Ya yok kardeşim bırakın ben gideyim ya. Vallahi iki can ciğerim benim yüzümden kavga edecek diye çok üzülüyorum ya lütfen. Allah korusun aklınıza getirmek gibi olmasın birbirinizi bıçaklayacaksınız diye çok korkuyorum. Allah'tan elinizin altında bıçak yok biliyor musun ya? Allah'tan yok yani birbirinizi bıçaklayacaksınız.
Emrah dur ya. Gidecek biri varsa.
Lan oğlum. Ulan beyaz eşyacı Hakan. Benim lan ben Metin, Metin. 40 yıllık arkadaşım lan şerefsiz.
Evet ya Metin, belki işi düşmedikçe aramaz, işi çıkınca unutur, borç alır vermez. En samimi arkadaşının göz koyduğuna sarkar. Cebindeler, kurcalar durur ama 40 yıllık arkadaşın. Oysa Emrah kim ki? Benim için niye adam bıçaklayasın Hakan? Bırakın ben gideyim ya, vallahi ben gideyim bırakın.
Otur Emrah.
Patron koltuğuna oturuyorum kardeşim, teşekkür ederim. Ne oldu lan, tırstın mı? Tırstın mı oğlum, geri gel. Piç, geri gel.
İftira! Düzmece!
C, C, C.
Komplo! Lo, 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 lo. Cımbız! Bız, bız, bız. Ses benim değil.
Ulan kaydı ben yaptım.
O ayrı bir tartışma konusu. Sen niye gizli kayıt yapıyorsun arkadaşım? Yakışıyor mu sana? Açık açık yapsana ya kaydını.
Ses benim değil diyorsun.
Değil. Benim değilim artık. Aynı nehirde iki kere yıkanılmaz. O başka bir barıştı. Şu andaki bambaşka bir barış. <clears throat> Şu andaki barış nasıl barış? Çok daha olgun, yaşanmışlıkları olan.
Kes!
Kendi içinde şeyler var.
Daha önceki vukuatlarınızı anlatın bana.
Ne vukuatı ya?
Avcılarlı Rüstem, Çapalı Deli Utku, Ortaköylü Bertuğ anlatın bana.
Amirim anlatılacak bir şey yok. Hayal ürünü şeyler onlar.
Nasıl hayal ürünü? Avcılarlı Rüstem Şubat ayında sokak ortasında bıçaklanmış. Sizin işiniz değil mi?
Aa, ciddi misin? Şaka yapıyorsun amirim. Avcılarla Rüstem gerçekten var mıymış? Vah vah. Hem de bıçaklanmış adam. Yazık.
Ya Çapalı Deli Utku geçtiğimiz Aralık ayında şişlenmiş. Şişlenmekle de kalmamış. Kim yaptıysa adamın bağırsağından eldiven örmüş içeride.
Yok artık. Anlatmayın öyle şeyler komutanım.
Beni bağırsak tutar.
Kes lan. Bir tek Ortaköylü Bertuğ'u çözemedik. O kim?
Yahu amirim öyle biri yok işte.
Var var. Ortaköylü Bertuğ diyorsun sen. Kumpirci de çalışır o. Çok iyi çocuktur ama çok boş konuşur. Hatta bir keresinde şey dedim diyor ben ona. Ulan sen ne kadar boş konuşuyorsun lavuk dedim diye de kıpkırmızı olmuştuk ya.
Mariz dedim dedim bu muydu? Kesin lan saçmalamayı. Adamı öldürmüşsünüz. İçinizden biri yaptı bu işi. Cezasını çekecek. Ama ben diğerlerini kurtarmaya çalışıyorum. Şimdi söyleyin, kim planladı? Kim yaptı bu işleri?
Yalnız amirim, şunu açıklığa kavuşturalım. Biz kocaman bir aileyiz. Ve bu ailede kimse asla birbirini satmaz. Anladın mı? Asla.
Bana tek bir isim verin. Diğerleriniz çıksın gitsin.
Cem, Barış!
Şerefsizler. Siz ne ara anlaştınız lan kendi aranızda?
Anlaşma yok. Anlaşma yok. İçgüdüsel bir durum oldu sadece. Değil mi?
Aşk olsun sana reis. Gözünü kırpmadan Cem dedin. Sağ koldum ben seni. Anında satış ha. Tüh, yazıklar olsun.
Sen de Barış dedin. Demedi mi? O da Barış dedi.
Aynı şey mi be abi? En yakınını sattın sen şu anda. Vallahi yapılacak şey değil. Değil mi?
Siz de Barış dediniz. Sizin yaptığınız ne? Siz de beni sattınız.
Bizim satmamızdan ne olacak? Sen ağasın, biz maraba. Ağa hiç marabasını satar mı? Cem kardeşim şimdi ne dese yeridir. Küfür et.
Daha dün bunlardan bir bok olmaz. Bu grubun temel direği sensin diye gönlümü almıştın ha? Akrep misin?
Yılanmışsın! Çok abartıyorsunuz bazı şeyleri. Sonuçta değil mi efendim? Profesyonellik önemli.
Kesin lan. Tek bir isim verin bana.
Hüseyin! Lan! Siz niye Hüseyin dediniz?
Oğlum sen niye Hüseyin dedin? Kendi kendini niye sattın lan? Arkadaş grupta satıcılık o kadar yaygın ki adam zevkine kendini sattı.
Abi ben herkes kendi ismini söyler, grupta bir barış ortamı sağlanır sandım. Niye Hüseyin diyorsunuz oğlum?
Ulan siz gerizekalı mısınız?
Amirim bir dakika ya. Bu grup bu mantıkla dağılır söyleyeyim. Ayıp bize. Vallahi çok ayıp. Böyle grup olunmaz.
Onay.
Ne oldu lan? Niye onay dediniz?
Çok öne çıktın kardeşim. Bu grup dağılır falan. Oralarda hep göze battın o yüzden.
Hoş değil.
Hiç değil.
Komiserim, Ortaköylü Bertuğ bulduk. Öldüğünü kabul etmedi, hayattaymış.
Çıkın lan dışarı. Kaybol. Kaybol.
Çok konuşuyorsun sen, çok konuşuyorsun. Sen çok konuşuyorsun bak. Çok konuşuyorsun ha.
Bir bakalım. Süpersonik. E yuh! Yine mi lan? Oğlum daha yeni karakoldan çıkarılıp geldik. Kalk iki site satalım, kalk. Ayıl tuşunu. Kabak kemane tekniği.
Seyirciler hazır mıyız?